Avda Trajedi. Yazan Anton Çehov. Çeviren Kayhan Yükseler. Seslendiren Nimet Olcar. Giriş. bin sekiz yüz seksen yılının Nisan ayının öğle saatlerinden birinde Bekçi Andrei odama girdi ve gizemli bir fısıltıyla yazı işlerine bir beyefendinin geldiğini, editörle görüşmek için ısrar ettiğini bildirdi. Bir memur olmalı efendim diye ekledi Andrei. Kokartı var. Başka bir zaman gelmesini söyle dedim. Bugün meşgulüm. Editörün sadece cumartesi günleri misafir kabul ettiğini söyle. Üç gün önce geldi, sizi sordu. İşinin acil olduğunu söylüyor. Rica ediyor, ağladı ağlayacak. Cumartesi günü boş vaktinin olmadığını söyledi. Emrederseniz içeri alayım. İçimi çektim. Kalemi bıraktım ve Kokartlı Bey'i beklemeye koyuldum. Çiçeği burnunda yazarlar ve aslında mesleğin sırlarına vakıf olmayan herkes, yazı işleri sözcüğü karşısında öylesine ilahi bir huşuya kapılır ki, odaya girmeden sizi uzun bir süre bekletebilirler. Editörün girin demesinden sonra uzun uzun öksürüp burunlarını çeker, kapıyı yavaşça açıp ağır ağır içeri girerler. Bu çok zaman alır. Ama Kokartlı Bey kapıda hiç oyalanmamıştı. Kapı henüz Andrey'in ardından kapanmamıştı ki, bir elinde bir kağıt rulosu, diğerinde kokartlı bir şapka tutan uzun boylu, geniş omuzlu bir adamın odamın içinde dikiliverdiğini gördüm. Benden randevu almayı başaran bu adam, hikayemde çok önemli bir rol oynuyor. Bu nedenle dış görünümünü anlatmam gerekiyor. Daha önce dediğim gibi uzun boylu, geniş omuzlu ve iyi cins koşum atı gibi dinç. Tüm bedeninden sağlık ve kuvvet fışkırıyor. Yüzü pembe, elleri kocaman, göğsü geniş ve kaslı, saçları gür, bir çocuğunkine benziyor. Yaşı kırkın altında görünüyor. Son modaya göre ve zevkli giyinmiş. Muhtemelen bir terzinin elinden çıkmış yeni bir tüvit takım elbise var üzerinde. Göğsünde küçük süslerin dizili olduğu kalın bir altın köstek, serçe parmağında parlak minik yıldızcıklar kakılmış pırlanta bir yüzük var. Ama en önemli şeye, bu romanın, daha doğrusu asgari saygınlık iddiasında bulunan her romanın kahramanı açısından en can alıcı olan meseleye gelirsek, bu adam son derece yakışıklı.
Ben ne kadınım ne de sanatçı. Erkek güzelliğinden pek anlamam ama bu kokartlı bey dış görünüşüyle beni epey etkiledi. Yayvan ve köşeli yüzü belleğimden hiç silinmedi. Bu yüz üzerinde hafif kemerli gerçek bir Yunan burnu, incecik dudaklar ve iyilikle adını koymakta zorlandığınız bir şeyle ışıyan harika mavi gözler vardı. Bu bir şey üzgün ya da acı çeken küçük hayvanların gözlerinde de fark edilebilir. Dokunaklı, çocuksu, uysal sabır gibi bir şey. Kurnaz ve zeki insanların gözleri asla böyle bakmaz. Bunun yanı sıra bu yüzün tamamından bir dürüstlük, engin, sade bir karakter ve doğruluk yayılıyordu etrafa. Yüzün ruhun aynası olduğu yalan değilse eğer, bu kokartlı beyle tanışıklığımızın henüz ilk gününden itibaren asla yalan söyleyemeyeceğine yemin edebilirim. Hatta isteyenle bu konuda bahse bile girebilirim. Bu muhayyel bahsi kaybedip kaybetmediğimi okur ileride görecektir. Kestane rengi gür saçı ve sakalı ipek gibi yumuşacık görünüyor. Yumuşak saçların naif, sevecen, ipek gibi bir kalbin belirtisi olduğu söylenir genelde. Suçluların, zalim ve inatçı karakterlerin çoğunlukla sık saçları vardır. Bunun doğru olup olmadığını da okur ileride görecektir. Ancak bu kokartlı beyin ne yüzündeki ifade ne de sakalının yumuşaklığı, yumuşaklık ve zariflikte o devasa cüssesinin hareketleriyle boy ölçüşebilirdi. Bu hareketlerinden eğitimlilik, rahatlık, zarafet ve hatta af buyurun kadınsı bir şeyler yayılıyordu etrafa. Kahramanımın bir at nalını bükmesi ya da bir sardalya kutusunu yumruğuyla yamyassı etmesi için fazla çaba göstermesi gerekmiyor. Öte yandan tek bir hareketi bile fiziksel gücünü açık etmiyor. Kapı tokmağına veya şapkaya bir kelebeğe dokunuyormuş gibi dokunuyor. Yumuşak ve dikkatli biçimde. Parmaklarıyla hafifçe dokunarak. Adımları sessiz, el sıkışı yumuşak. Ona bakınca Golyat kadar güçlü olduğunu, tek eliyle yazı işlerindeki beş Andrey'in kaldıramayacağı bir yükü kaldırabileceğini unutuverirsin. Nazik davranışlarına bakıldığında güçlü ve iri yarı biri olduğuna inanmak gerçekten zor. Spencer olsa tam bir zarafet timsali diyebilirdi. Odama girdiğinde kafası karıştı. Belli ki asık suratlı hoşnutsuz tavrım onun naif, duyarlı ruhunu sarsmıştı.
Ne olur beni bağışlayınız diye söze başladı yumuşak, tatlı bir bariton sesle. Kararlaştırılmış randevu saatinin dışında birden karşınıza çıkarak benim için bir istisna yapmaya zorladım sizi. O kadar meşgulsünüz ki. Ama neler olup bittiğini görüyorsunuz sayın editör. Yarın çok önemli bir iş için Odessa'ya gidiyorum. Bu yolculuğu cumartesi gününe kadar erteleme imkanım olsaydı, inanın bana benim için bir istisna yapmanızı kesinlikle istemezdim. Kuralların önünde boynum kıldan incedir. Çünkü düzeni severim. Ama ne kadar da çok konuşuyor diye düşündüm. Pek de boş zamanım olmadığını belli etmek amacıyla elimi kaleme doğru uzatırken. O günlerde ziyaretçiler beni canımdan bezdirmişti. Sadece bir dakikanızı alacağım diye konuşmasını sürdürdü kahramanım özür dileyen bir tonda. Ama önce kendimi tanıtmama izin verin. Hukuk fakültesi mezunu Ivan Petrovich Kamışov, eski sorgu yargıcı. Yazarlar Kulübü'nün bir üyesi olma şerefine nail olmasam da burada tamamen bir yazara özgü nedenlerle huzurunuza çıkıyorum. Karşınızda kırklı yaşlarında olmasına rağmen yeni başlayanların arasına girmek isteyen biri duruyor. Hiç olmayacağına geç olması daha iyidir. Çok memnun oldum. Size nasıl yardımcı olabilirim? Yeni başlayanların arasına katılmaya hevesli bey oturdu ve yalvaran gözlerini yere dikerek konuşmasını sürdürdü. Size gazetenizde basılmasını istediğim küçük bir hikaye getirdim. Açıkça söyleyeyim sayın editör, hikayemi ne yazarlık ünü için ne de tatlı övgüler duymak için yazdım. Bu güzel şeyler için çok yaşlandım. Bu yazarlık yoluna sadece ticari dürtülerden giriyorum. Para kazanmak istiyorum. Şimdi kesinlikle bir işim yok. Bildiğiniz gibi S ilçesinde sorgu yargıcıydım. Beş yılı aşkın hizmet gördüm. Ama ne para biriktirebildim ne de masumiyetimi korudum. Kamışov sıcak bakışlarını bana kaldırıp hafifçe güldü. Usandırıcı bir işti. Sürekli çalışıp durdum, sonra elimin tersiyle itip bıraktım. Şimdi işim yok. Neredeyse hiçbir şey yok. Hikayemi kıymetsizliğine rağmen yayımlarsanız bana büyük bir iyilik yapmış olmayacaksınız sadece. Bir yandan da bana yardım etmiş olacaksınız. Gazeteniz ne düşkünler evi ne de yoksullar barınağı. Bunu biliyorum. Ama istirham etsem... Yalan söylüyor diye aklımdan geçirdim. Kösteğindeki süslemeler ve serçe parmağındaki yüzük bir dilim ekmek uğruna yazı yazma hikayesiyle hiç bağdaşmıyordu ama Kamışov'un yüzünden sadece nadiren yalan söyleyen insanların yüzlerinde görülebilen ve ancak deneyimli bir gözün fark edebileceği bir bulut geçti.
Hikayenizin konusu nedir diye sordum. Konu, size nasıl söyleyeyim, konu yeni değil. Aşk, cinayet. Okuyunca göreceksiniz. Sorgu yargıcının notlarından. Kaşlarımı çatmış olmalıyım. Çünkü Kamışov mahcup bir tavırla gözlerini kırpıştırdıktan sonra silkinip canlandı ve çabucak ekledi. Hikayem eski sorgu yargıçlarının üslubuyla yazılmıştır ama içinde gerçek ve yaşanmış bir olayı bulacaksınız. Hikayede anlattığım her şey baştan sona gözlerimin önünde cereyan etti. Görgü tanığıydım. Hatta kahramanlarından biri bendim. Önemli olan gerçek değil. Bir şeyi betimlemek için onu mutlaka görmek gerekmiyor. Bu önemli değil. Asıl mesele Gaboriau ve Şıklayerevski'nin uzun zamandan beri zavallı okurlarımıza kabak tadı vermiş olması. Bütün bu gizemli cinayetlerden, dedektiflerin kurnazlıklarından ve sorgu yargıçlarının olağanüstü pratik zekalarından bıktılar. Okur kitlesi elbette farklı farklı oluyor ama benim gazetemi okuyan insanlardan söz ediyorum. Hikayenizin başlığı nedir? Avda Trajedi. Hmm, pek de ciddi bir başlık değil bu, bilirsiniz. Sonra doğrusunu söylemek gerekirse ben de bunun gibi o kadar çok metin var ki. Kuşkusuz değerli oldukları halde yenilerini kabul etmemiz kesinlikle mümkün değil. Ama benim hikayemi kabul edin lütfen. Ciddi bir başlık olmadığını söylüyorsunuz. Ancak bir metni görmeden değerlendirmek zordur aslında. Yoksa bir sorgu yargıcının ciddiyetle yazabileceğini kabul edemiyor musunuz? Kamışov bu sözleri söylerken kekelemiş, kalemini parmaklarının arasında çevirip durmuş, gözlerini yerden hiç ayırmamıştı. Aşırı mahcubiyetten gözlerini kırpıştırıyordu. Onun için üzülmüştüm. Pekala bırakın dedim. Ama hikayenizin kısa zamanda okunacağına söz veremem. Beklemeniz gerekecek. Uzun süre mi? Bilmiyorum. İki ya da üç ay sonra uğrarsınız. Ah, çok uzun. Ama ısrar etmeye cesaret edemem. Dediğiniz gibi olsun. Kamışov ayağa kalktı ve şapkasını aldı. Beni huzurunuza kabul ettiğiniz için teşekkür ederim dedi. Şimdi eve gideceğim ve kendimi umutlarla besleyeceğim. Üç ay umut. Yalnız sizi epey sıktım. Size merhaba deme onuruna eriştim. Affedersiniz. Sadece tek bir soru dedim. Küçük el yazısıyla yazılmış kalın not defterinin sayfalarını çevirerek.
Burada birinci şahısla yazıyorsunuz. Demek ki sorgu yargıcı derken burada kendinizi kastediyorsunuz, değil mi? Evet ama farklı bir isim altında. Bu hikayedeki rolüm biraz utanılacak cinsten. Asıl adımla yakışıksız olurdu. Üç ay içinde öyle mi? Evet, sanırım. Daha erken değil. Hoşça kalın. Eski sorgu yargıcı gösterişli bir eda ile eğildi, kapının tokmağını özenle çevirdi ve eserini masamın üzerine bırakıp gözden kayboldu. Defteri aldım ve masamın çekmecesinde sakladım. Yakışıklı Kamışov'un hikayesi masamda iki ay bekledi. Bir gün Krevine gitmek üzere büromdan ayrılırken defteri hatırladım ve yanımda götürdüm. Vagonda otururken okuma kopyasını açıp ortadan okumaya başladım. Ortası ilgimi çekmişti. Aynı gün akşamleyin boş zamanım olmamasına rağmen tüm hikayeyi baştan, geniş ve büyük harflerle yazılmış son kelimesine kadar okudum. Geceleyin bu hikayeyi bir kez daha okudum ve şafak vakti ansızın üşüşen yeni, ıstırap verici bir düşünceyi kafamdan silip atmak istermiş gibi terasta bir aşağı bir yukarı dolanıp durdum. Kafamdaki düşünceler gerçekten acı verici, dayanılmaz biçimde keskindi. Ne bir sorgu yargıcı ne de psikoloji uzmanı jüri üyesi olan ben, bir insanın korkunç bir sırrını keşfetmiştim. Benimle hiçbir şekilde ilgisi olmayan bir sırrı. Terasta dolaşıyor, bu keşfime inanmamam gerektiği konusunda kendimi ikna etmeye çalışıyordum. Kamışov'un hikayesi, okurla sürdürdüğüm bu sohbetin sonunda açıklayacağım nedenlerden dolayı gazetemde yayımlanmadı. O son bölümde okurla bir kez daha buluşacağım. Şimdi onu uzun bir süreliğine terk ederek Kamışov'un hikayesini okumasını öneriyorum. Pek olağanüstü bir hikaye değil. İçinde çok uzun ve pürüzlü yerler var. Yazar efektlere ve keskin ifadelere pek meraklı. Acemi ve eğitimsiz bir kalemi var. Her şeye rağmen hikayesi kolay okunuyor. Konu var, ruh da. En önemlisi de özgün, çok karakteristik. Nasıl derler, sui generis. Edebi açıdan az çok nitelikli olduğu söylenebilir. Kısacası okumaya değer. İşte burada.